Selamlar, hayırlı Ramazanlar. Ben buldum yanılgısı diye bir kavram var ki hepimizin hayatında bir yeri var galiba. Ben buldum yanılgısı şöyle. Kişinin kendi keşfine çok değer vermesi demek. Özellikle de insan kasten gizli tutulmuş bir şeyleri keşfedince oluyor. Başkalarının yaptığı ya da aktardığı şeylere nazaran kendi bulgularına daha büyük önem atfediyor. Kişi kendi keşfettiği, kendi bulduğu fikirlere, fark ettiği şeylere, tecrübelerine daha fazla değer veriyor. Bu durum kişinin kendi yargılarının tarafsız ve tutarlı, aksi istikametteki fikirlerin ise taraflı ve hatalarla dolu olduğunu düşünmeye sevk eden bir eğilim bu. Bu düşünce şekli kişiyi fark etmezse yanlış yola sevk edebilir, gerçeklerden uzaklaştırır. Kişi başkasının bunu yaptığını fark eder ama aynı şeyi kendisinin yaptığını kabul etmeye direnç gösterir. En çok karşılaştığımız durum bu. Bu yüzden başkalarının yaptıklarını, fikirlerini beğenmemek, eleştirmek insana çok kolay ve doğru geliyor. Kişi bu bakış açısını fark edip değiştirmezse sabit fikirli, kendi fikirlerinin aşığı ve hep başkalarını yargılayan bir yapıya sahip olabiliyor. Bu durumda haliyle tabii kimsenin fikrini yaptığını beğenmeyen birini kimse sevmez ve onunla da görüşmek istemez. Başkalarından bu kadar şüphe ederken, beğenmezken insanın kendi fikirlerinden, düşüncelerinden bu kadar emin olması, doğruluğundan şüphe etmemesi de ironik bir durum aslında. Çünkü ben buldum yanılgısı içinde olanlar sorgulama yapma gereği duymuyor. Acaba benim bakış açım, benim görüşüm, fikrim hatalı olabilir mi diye düşünmüyorlar bile. Bir tanıdığım vardı. Küçükken abisi çok sevilmiş, şımartılmış. Büyüyünce de bu abi kendi başına ayaklarının üstünde durmaya zorlanmış. Hep babadan maddi destek almış. Ve bu abinin borçları yüzünden evleri satılmış. Bunu fark eden diğer kardeş çok sevmenin kötü bir şey olduğunu kendince keşfetmiş. Şımarıklığa yol açacağına kanaat getirmiş. Bu yüzden de kendi çocuklarına sevgisini belli etmeden büyütmüş. Niye? Seversem şımarırlar ve şımarık insanlar hayatta başarılı olamazlar. İşte bu tam bir ben buldum yanılgısı örneği. Bilinçaltının olayları farklı yorumlaması ve sabit fikirlerle bu düşünceye tutunması durumu. Bu tıpkı bir önceki videomda bahsettiğim söze benziyor. Gerçekleri tam kavramadan teori üretmek, sonradan öğrenilen bilgileri de bu teoriye uydurmaya çalışmak. Böyle yapınca insan çıkmaza sürükleniyor. Çünkü gerçeklerden tamamen uzaklaşabiliyor. Okuduğum bir polisiye romanda deliller çok açık ve cinayet zanlısı olarak bir kişi gösteriliyor. Herkes cinayeti o kişinin işlediğine emin. Ama bir tane dedektif bu kadar açık seçik ve bir sürü delilin o kişiyi göstermesini saçma buluyor, dosyayı kapatmıyor. Araştırmalarına devam ediyor. Gerçekten de o zanlıya komplo kurulduğunu, aslında başka bir katilin olduğunu ortaya çıkarıyor.
Ama bunu ispat edene kadar delilleri bulan savcıyla ve polis şefiyle uğraşmak zorunda kalıyor. Bazen açık seçik gibi görünen şeyler de yanıltıcı olabiliyor. Akbaba'yı pek çok kişi sevmez. Aslında yaşayan hiçbir canlıya zarar vermeyen, sadece ölü hayvanları yiyerek tabiata faydalı olan akbabalardan çok farklı bahsedilir. Bu hayvanlardan savunmasız yaratıklara acımasızca saldıran bir yırtıcıymış gibi bahsedilmesinin bu derece yaygın olması ne kadar da enteresan. Bu bize yaygın düşünce şeklinin bazen gerçeklerle pek de alakalı olmadığını gösteriyor. O zaman sloganımız şöyle olsun. Bakış açını genişlet, sabit fikrini kır, öğrenmeye devam et, daha kocaman bak dünyaya. Sürekli söyleyince olur biliyorsunuz. Kendinize bir bakın. Ne kadar yeni fikirlere açıksınız, ilerlemeniz, gelişmeniz ne kadar? Bir şeylerde, bir yerlerde yol kat edebiliyor musunuz? Yoksa aynı sabit fikirlerle kendinize engel mi oluyorsunuz? Çünkü çoğu kez insan kendine engeldir. Engel aslında kendisidir. Ama hep ne yaparız? Başkalarını suçlarız. Araba kullanmaktan korkar, kocam arabayı almama izin vermiyor der, mazeretinin arkasına saklanır kaçar. Aslında okumaya pek gönlü yoktur, ailem okutmadı der geçer. Yeni bir şeyler almaya, öğrenmeye niyeti yoktur. Eğitim yok der, iyi hoca yok der, kurs yok, o yok, bu yok, iznim yok. Sürekli mazeretlerle kendine engeller oluşturur ve her zaman suçlayacağı bir şeyler, birileri vardır. Aslında kendine bu engelleri niye koyduğuna baktığımızda ya o yeni işi, oluşu yapmak istemiyordur ya da ailesinden getirdiği acıların çocuğu kurban rolünü benimsemiştir. Ailesini tekrar etmek ve acı çekmek istiyordur. Her iki durumda da yani ya kişi yeni atılımlardan ilerlemekten korkuyor ya da ailesini taklit edip kurban rolü oynuyor. Bu durumlarda kişi kendi gerçeğini kabul edip engellerini kendisi kaldırmak için mücadele etmelidir. Yani fark etmesi gerekiyor en başta. Bu yüzden arada bir kendinize farklı sorular sormayı deneyin. İşin içinden çıkamayınca ya da sorunun, derdin içine sıkışıp kalınca soru kalıplarını değiştirin. Doğru soruyu sorabilmek çok önemli çünkü. Neden şu geyikler geceleri hep arabaların önüne atlarlar? Bir hoca üniversitedeki öğrencilerine böyle bir soru sormuştu. Bir sürü yanıt geldi sınıftan. Panik, araba farının neden olduğu yön kaybı, o yolda çok geyik olması. Sonra eğitmen asıl yanlışın sorunun hatalı sorulmasında olduğunu söyledi. Geyiklerin hep böyle yaptığını nereden biliyorduk? Belki çoğu kez yola atlamadıkları için biz onları fark etmiyorduk.
Sonra soruyu değiştirdi, şöyle sordu. Neden arabaların önüne atlıyorlar? Bu kez öğrenciler bunu mantıksız bir eylem olarak algıladı. Sorunun bir de şu şekilde sorulduğunu düşünün. Neden bazı geyikler bir araba yaklaştığında yolun karşısına geçmeye kalkarlar? Bu durumda cevaplar değişti. Geyikler bölgelerinin dışına çıkmayı sevmeyen canlılar olduklarından belki de kendilerini tehlikede hissettiklerinde ilk tepkileri bölgenin güvenli kısmına çekilmektir. Belki de güvenilir bölgeye, yoldan uzağa doğru kaçıyorlardır. Yani soruyu yanlış sorarsanız doğru cevaba ulaşamazsınız. Neden başıma bunlar geliyor? Ben kötü biri miyim? Benim suçum ne? Neden ben? Gibi sorular sizi çıkmaza sokabilir. Bir tanıdığım kanser olduğunu öğrenince neden ben, neden ben diye kahretti. Ben iyi biriyim, kimseye kötülük yapmam, neden ben kanser oldum dedi durdu. Yardımımızı yani farklı bir aklı kabul etmedi ve ne oldu? Aynı sorularla göçtü gitti. Oysa bu kanseri nasıl yenebilirim, ne yapabilirim, bu neyle mümkün gibi sorular sorsaydı durum değişebilirdi. Çözüm arayıp kansere neden olan bilinçaltı yazılımını değiştirebilseydi şifa gelebilirdi. Eceli gelmiş ya, ne yapsam boş demeyin. Ecelimiz de yaptıklarımızla, isteklerimizle ve dualarımızla belirlenir. Burada nasıl sorusunun hayatımızdaki önemli rolüne bir bakalım. İstemediğimiz bir şey olsa hemen neden, niye böyle oluyor diye isyankar bir halde depresifleşiveririz. Bu inkar soruları bizi daha da çıkmaza sürükler ve ne oluyor? Çözüm ya gelmiyor ya gecikiyor bu durumda. Aslında neden oldu diye hatamızı aramak iyi bir şey ama genelde bu soruyla cevabı bulamıyoruz. Önce reddetme, inkar, isyan duygularından arınmak, sakinleşmek lazım. Başınıza geleni büyütmeden, genellemeden sakince kabul edin. Vay ben öldüm, bittim, mahvoldum, nedir bu başıma gelen, artık düzelmez, çare yok gibi genelleme cümlelerini bir bırakın. Durum olduğundan daha büyük, daha vahim göstermek ancak sizi kurban rolüne sokuyor ki bu da çözümsüzlüğü getiriyor biliyorsunuz. Maalesef büyüklerimizden öğrendiğimiz bu acıların çocuğu edebiyatı bize pek tatlı geliyor, doğru geliyor. Çünkü kişi hatalarını tekrar ederse doğru bir şey yaptığını sanıyor. Oysa kişi bir sorunla karşılaştığında ya da hedefleri olduğunda neden olmuyor istediğim, neden bunlar başıma geliyor demek yerine nasıl hedefime ulaşabilirim, nasıl bu sorunu aşabilirim derse engeller ortadan kalkmaya, sorunlar çözülmeye başlar. Nasıl diye sorduğunuzda nasılın cevapları size akmaya başlar. Nasıl bir ev alabilirim? Nasıl bu sınava geçebilirim? Nasıl zayıflayabilirim? Nasıl iş bulabilirim? Bu soruları sorarken cümleleri afiyetle kolayından diye ilave etmeyi hatırlayın ama. Çünkü çözümlerin ve hayallerin hep hayırlısından ve helalinden olmasını isteriz ya, kolayından olmasını isteriz. Allah'ım helal, bol kazançlı bir işi kolayından nasıl bulabilirim?
Hayırlı, iyi huylu, ahlaklı biriyle nasıl afiyetle evlenebilirim Rabbim? Gibi soruları sormaya devam edin. Bir kere sorup bırakmayın. Tekrar tekrar nasıllı cümleler kurun. Çünkü bunlar Rabbinize sorduğunuz sorulardır ve Allah'ın izniyle cevaplar gelir. Ve böylece soruna değil çözüme odaklanmış olursunuz. Bütün beyin ve kalp bir olur, algılar açılır, engeller, mazeretler kaldırılır. Sizden çıkan yoğun yüksek enerji kainatı kuşatır. Böyle birinin önünde de dağlar bile engel olsa erir gider. Nasıl sorusundan vazgeçmeyin. Hayatınızın düsturu olsun. Büyük küçük her sorununuza, isteğinize nasıl afiyetle olabilir diye tekrar tekrar ısrarla sorun. Öyle ki bütün zihinler birleşsin, sorununuza cevap arasın. Sorular cevapları çağırır. Siz de çözüm odaklı, olumlu sorular sorun. İnşallah hayırlı yanıtlarla buluşun. Şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.